Merhaba, Kafa T V'de Mikrofonu Anlat'a hoş geldiniz. Bugün kafamızla kalbimizin arasında kaldığımız anılarımızı dinleyeceğiz. Moda halkına soruyorum. Siz kafanızla kalbiniz arasında kaldığınızda hangisini tercih ediyorsunuz? Gelin dinleyelim. Kafanızla kalbinizin çatıştığı oluyordur mutlaka. Böyle bir anınızı anlatır mısınız?
Ee, şu an tam da aslında öyle bir durumun içerisindeyim. Bir nişanlılık sürecim kalmıştı yarım. Kafam ve aklımın takıldığı duygusal bir konu aslında, buna örnek verebilirim.
Hı hı.
Bu tarz konularda netleşmek için biraz daha zaman geçmesini bekliyorum. Çünkü insan kendi cevabını bir süre sonra buluyor bence. Akışına bırakmak lazım.
Akışına bıraktığınızda genelde kafanızın mı kalbinizin mi haklı olduğunu görüyorsunuz?
İlk başta duygularımın, kalbimin, sonrasında da e, aklımın diyebilirim. Sıralama böyle gidiyor.
Kafamla kalbimin çatıştığı an. Hatırlamıyorum ki.
Benim her gün kafamla kalbim çatışıyor.
Siz o zaman anınızı anlatın.
Ben aşık olmamam gereken birine aşık oldum.
O zaman benim problemim aşık olamamam.
O zaman kafanızla kalbinizin çatışacağı noktaya gelemiyor musunuz?
Yani dediğinizden yola çıkarak evet öyle olmuş oluyor. Yani aşık olamadığım için kafamla kalbimin çatıştığı noktaya gelemiyorum.
Umarım karşınıza gönlünüze göre biri çıkar.
Amin.
Hepimizin. Bunu yayınlamamıza bir sakınca var mı Kafa Dergisi'nin YouTube kanalında?
Kafa Dergisi'nin YouTube kanalında. Bilemedim.
O zaman yayınlamayalım mı?
Siz bilirsiniz.
Siz, biz bilmeyiz, siz söyleyin.
Ee, hadi yayınlayın bakalım.
Kalbinle kafanın çatıştığı bir an oldu mu hayatında?
Ee, bunu bir açar mısınız? Nasıl yani?
Yani böyle kalbin sana mesela git diyor, kafan dur diyor. Sen ya duygu...
Bu işle ilgili mesela ben başka bir işte de çalışmak istiyorum ama beynen olarak da çalışmak istiyorum ama kalbim burada durmamı istiyor bağlarımdan dolayı, arkadaşlık bağlarımdan dolayı. Böyle.
Yani burada çalışmanızdansa orada çalışmanız daha mantıklı ama burayı seviyorsunuz.
Aynen.
Ee, valla zor bir soru. Evet, bazen böyle anlar yaşıyorum.
O zaman bir örnek verebilir misiniz bunu yaşadığınız bir zamana?
Ee, mesela yani yurt dışına kaçmak istiyorum. Ama bir yandan ülkemi de seviyorum.
Hı hı.
Ülkemde de kalmak istiyorum. İşte kafamla mantığım, duygularım böyle, böyle zamanlarda karışıyor.
Hanımefendi çok derin konular oldu.
Oluyor, evet.
En son ne zaman oldu mesela?
Bir iki hafta önce galiba.
Ne oldu?
Burada çok konuşmayayım onu. <laughs> Biraz özel bir mesele.
Öyle mi?
Evet.
Peki genelde hangisini tercih ediyorsun? Kafanı mı kalbini mi?
Kafa mı?
Tebrik ederim. Çok önemli ve zor bir şey.
Ay, anlatamam, terapi gibi oldu bu.
Teşekkürler, kolay gelsin.
Bunları Kafa Dergisi'nin YouTube kanalında yayınlayabilir miyiz?
Aa, tabii Kafa Dergisi mi?
Evet.
Tabii ki olur.
Çok teşekkürler. Kafanızla kalbinizin çatıştığı ve duygularınızla mantıklarınız arasında öyle bir anınızı anlatır mısınız?
Çok. Çok çok oluyor. Anlatmayayım. O çok çok uzun o.
Genelde hangisini tercih ediyorsunuz?
Salak olduğum için kalbimi. <laughs> Ama genel arkadaşlarıma kafamı mantığımla hareket etmem gerektiğini söylüyorum ama genelde kalbimi dinliyorum.
Estağfurullah.
Yani çoğu zaman oluyor. Genelde ilişkilerimde oluyor.
Genelde kafanı mı tercih ediyorsun, kalbini mi?
Kafamı. Evet.
Tebrik ederim. Çok zor bir şey.
Ya arkadaşlarım orada öyleyim yani.
Kafamla kalbimin arasında kaldığım bir anı.
Yani duygularım mı mantığım mı diye düşünüp durduğunuz bir zaman.
Ee, duygularım, mantığım. Valla şimdi aklıma gelmiyor ama öyle bir durumda her zaman aklımı dinliyorum.
Öyle mi?
Evet.
Tebrik ederim. Zoru başarıyorsunuz.
Evet.
<laughs> Siz?
Valla benim de aklıma gelmiyor şu anda. Ama genelde ben de yani aklımı dinlerim.
Kafanızla kalbiniz arasında kaldığınız zamanlar oluyordur. Böyle bir anınızı anlatır mısınız?
İşte tam şu an <laughs> öyle anlardayım. Genelde daha mantık insanıyım. Arada kalbimi dinlediğim zamanlarda böyle daha çok başım belaya giriyor. O yüzden şimdi tekrar mantığımı kullanmaya çalışıyorum.
Anlatamam.
Peki öyle bir anınız olsaydı, yani kafanızla kalbiniz arasında kalsaydınız hangisini tercih ederdiniz?
Kalbimi. Evet.
Çok teşekkür ederim.
Rica ederim.
Ay çok zor soru ya. Anlatamam ki. Bak kalbim burada.
Gel gel. Gel gel.
Kalbim burada.
Merhaba kalbim hanım.
Bu kalbim. Kafam da burada. Çatışmadık ya. Hiç çatışma yaşamadık yani şu sıralar.
Kafayla kalbin çatıştığı. Ay ben çok duygusalım. Ben kalbimi tercih ederim. Çok mantıklı değilim o konularda.
Aa.
Ben direkt derim herhalde yani.
Ben de. Ay ama şimdi isim de vermek. <laughs> Yani benim de olmuştu dört beş sene önce. Yani olmayacağı bariz belliydi ama yine duygusal olarak bir de ilk aşk modu vardı tabii.
Hı hı.
İlk böyle acı falan derken olmayacağı bariz belliyken olmayacak bir şeyi zorla oldurmaya çalışırken ki o yaşadığım anlar diyebilirim, evet.
Evet. Nihayetinde kafanızı mı tercih ettiniz, kalbinizi mi?
Kalbimi tercih ettim. Yani yedi ay sonra aklımı kullanmaya <laughs> başladım. yedi aya kadar kalbim devredeydi.
Tabii ki de burada anlatamayacağım. Yani tabii ki de olmuştur.
Hı hı.
Vardır herhalde.
Peki nihayetinde kafanızı mı kalbinizi mi tercih edersiniz?
Kafamı mı? Ka- Evet, ikisini ortak mı alsak?
Zor sorular bunlar.
Ya, herhalde kalbimi.
Allah yok ya. Ben genelde kal şeyi dinliyorum. Beynimi dinliyorum. Uzun zamandır.
En iyisi herhalde.
Yani son dört üç dört yıldır beynimi dinliyorum yani açıkçası.
Öyle mi yapmak gerek sizce?
Ö- Bence öyle yapmak lazım ya.
Size peki böyle yapmayı öğreten bir şey oldu mu? Ya şu geldi de başıma, sonra ben artık beynimi dinlemeyi öğrendim diye.
Vallahi yaşadıklarımız bize onu öğretti yani. Kalbimizi dinlediğimizde genelde insanlar onu kullandığı için beyin daha mantıklı. Beyni çözemiyorlar bir şekilde. Kalbi kolay çözüyorlar.
Ben de artık öyle yapmaya başladım uzun zamandır hayatımda.
Vallahi en iyisini yapıyorsunuz. Biz herkese onu tavsiye ediyoruz.
Soruyu unuttum. <laughs>
Bir şey soracağım dedi, bakıyor be.
Evet. Oğlum ben de insanım, ben de unutabiliyorum bazı şeyleri. <laughs> Neydi sorumuzu unuttum, yemin ediyorum şaka yapmıyorum şu anda ya. Kafanla kalbinin çatıştığı bir anını anlatır mısın?
Ee, galiba yok. Genellikle e, kalbinin sesini dinleyen bir insanımdır gibi.
Eee, nasıl olabilir? Mesela şey var yani şimdi zaten biz devlet memuru olduğumuz için <laughs> çok fazla o konuda konuşmak da yani benim için sakıncalı.
Hı.
Çünkü hani eee, şöyle söyleyeyim, çok güzel bir söz vardır. Bazen e, yapmaktan zevk aldığınız şeyleri yaparsınız, bazen yapmak zorunda olduğunuz şeyleri yaparsınız. Bu hani işin özetidir.
Moda halkından aldığımız cevaplara göre insanların birçoğu kafasıyla kalbi arasında kaldığında kafasını tercih ediyor. Peki siz ne yapardınız? Mantığınızı mı yoksa duygularınızı mı seçerdiniz? Hadi yorumlara yazın. Bakalım hangisi çoğunlukta çıkacak.